Selamlar dostlar, bu videoda sizlerle birlikte Luna Classic, U S D Classic üzerindeki son dakika projeler, Terraform Labs davası, Luna serbest kalma, Güney Kore'ye iade yönelik gündemler ve Bitcoin balina işlemlerinin detaylarını sizlerle birlikte incelemeye çalışacağız. Videoyu geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizler için özel video ve içerik üretiyoruz. Abonelikleriniz bizler için değerli arkadaşlar. Bunun yanı sıra açıklamalar ve yorumlar kısmında Telegram grubumuzu da bırakıyorum. Buraya katılarak gerek sorularınızı, isteklerinizi belirtebilir, gerek de son dakika gelişmelerinden haberdar olabilirsiniz. Luna Classic fiyatları dört sıfır yetmiş yedi bin bandında devam ederken fiyatlar dört sıfır doksan dört beklentisinin üzerine çıktığı takdirde bir sıfır bir silebilme ihtimalleri bulunmuş durumda ve üç sıfır bir ile üç sıfır yetmiş beş fiyat bandı arasında gördüğünüz üzere an itibariyle fiyatlar sıkılaşmış durumda. Bitcoin'de bir gerileme gerçekleşti. Bu yüzden Luna Classic fiyatlarında da bir gerileme gayet muhtemel oldu arkadaşlar. Ancak Do Kwon Terraform Labs davası üzerine de önemli gelişmeler yaşanıyor. Terraform Labs davasında üçüncü taraflar suçlanırken Do Kwon'un da serbest kalmasına yönelikler gelişmeler devam ederken Luna Classic yakım miktarlarına göz attığımızda hızlı bir şekilde devam ediyor ve U S D Classic son zamanlarda özellikle Kasım ayı ile birlikte ciddi oranda yakımların geldiğini görebiliyoruz. Özellikle on dört Kasım sekiz yüz elli dört binlik U S D yakımı ciddi anlamda önemli. Stake oranında da oynamalar hızlı bir şekilde devam ediyor. Terraport tarafından da paylaşılan gönderiyle birlikte arkadaşlar bize inşaatçılar, tesisleri isteyen, birbirine bağlamayı hedefleyen, yukarı çıkacağı olan hepinizi tebrik ederim. Artık Terraport bize bu zincire kimsenin beklemediği şeyleri göstermeye hazır diyerekten bu paylaşım yapılmış durumda. Bizler için beklenti giderek yükselmiş durumda arkadaşlar. Do Kwon kısmına da hızlı bir şekilde bakış yaptığımızda arkadaşlar Luna Classic ve Luna için özellikle önemli. Karadağ Mahkemesi Terra kurucu ortağı Do Kwon'a karşı kararı onadığını ve Luna ve Lunc kilitliyken bile pompalıyorlar, dışarıdayken ne olacağını hayal edin diyerekten açıklamalar yapılmış. Do Kwon içerideyken bile önemli hamlelerin gelmesinden yanı sıra e, dışarıda serbest kaldığı takdirde önemli bir Do Kwon'a tekrardan güvenin sağlanması, Terra coinlerine güvenin sağlanması ve çıkacak hareketlilik bizlerin gündemine gelebileceğine inanıyoruz. Baktığımız zaman arkadaşlar Do Kwon'un Güney Kore'ye yargılanan ortağı Da-, Daniel Shin'in serbest bıraktığı bilgileri gündeme gelmiş durumda. Do Kwon'un Güney Kore'ye iadesi olumsuz sonuçlar doğurmayabilir çünkü arkadaşlar ortağı Daniel Shin serbest kaldıysa Do Kwon'un da serbest kalma ihtimallerinin olduğunu söyleyebiliriz. Do Kwon Güney Kore mahkemeleri tarafından aklanabilir ve gelişmelerin bizler için önemli olacağını sıkı bir şekilde takip etmemiz gerektiğini burada sizlere de belirtebiliriz.
Bu gelişmeler bizler için kritik önem taşırken Bitcoin kısmındaki gelişmeler de bizler için önemli olacak. Daha öncesinde sizlere aktardığımız bilgiler var. otuz sekiz bin bantlarına iki kere yineleme atmışız. Hala bir geçmiş durumda değiliz. Olası bir S E C Spot Bitcoin E T F onayı ile birlikte pozitif hareketliliklerin gelmesi beklenirken arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri ve F E D tarafından gelecek açıklamalarını bizler için kritik ve önemli olduğunu belirtebiliriz sizlere. Bu süreç içerisinde bizlerin arkadaşlar Bitcoin balina hamleleri de karşımıza çıktığını görebiliyoruz ve yılın en yüksek seviyelerine ulaşması balina hamleleri bu bizler için önemli. Benzer bir faaliyet bu yıl yalnızca bir kez Ekim ayında kısacık bir dönem gerçekleşti ve iki bin yirmi üçteki olağanüstü performansıyla ele geliyor. Yıldan bugüne yüzde yüz yirmilik şaşırtıcı bir artış sergiliyor diyerekten açıklamalar gelmiş. iki bin yirmi bir yükseliş piyasasında tanık olan zirve yavaş yavaş yaklaştığını ve boğa beklentisinin giderek arttığını burada Bitcoin kısmında görebiliyoruz arkadaşlar. Bu tarz gelişmeleri de sıkı bir şekilde takip edip yatırım planlamamızı bunlara göre yapmamızı gerektiğini düşünüyorum. Yine bu tarz son dakika gelişmeleri ve önemli haberler oldukça sizlere sunacağız, aktaracağız. Kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abonelikleriniz bizler için önemliyken yine son dakika gelişmeleri için Telegram grubumuza katılabilirsiniz. İstek ve önerilerinizi de burada bizlerle paylaşabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.